Merhaba, Girift Mevzular'ın yeni bölümüne hoş geldiniz. Yanımda yine her zamanki gibi harika Bengi Baydan Şeker bulunuyor.
Teşekkür ediyorum. Herkese merhabalar. Bugün yeni bölümümüzde Büşranur Bilir'le birlikteyiz. Hoş geldin Büşra.
Hoş buldum.
Bugün B2B SaaS marketing üzerine konuşacağız ve bu konuda hem iş hayatındaki tecrübesi hem de süreç içinde böyle yaşadığı başkaca zorluklar, güzellikler, bunlardan bahsedecek Büşra. Büşra, istersen biraz seni tanıyarak başlayalım. Büşranur Bilir kimdir ve kendini nasıl tanımlıyorsun?
Çok teşekkür ederim. Bu arada çok güzel bir atmosfer benim için de uzun zaman sonra böyle baştan sona B2B SaaS konuşuyor olacağım ve sizinle olması çok güzel. Teşekkür ederim. Ben Büşranur Bilir. 2017'den beri sektördeyim. Şu anda pazarlama alanında aslında nişim, aktif olarak çalıştığım alan B2B SaaS. Fakat başlangıçtan şöyle biraz bahsedecek olursam aslında ben içerikten yetişmiş, sektöre ve bu mesleğe içerik tarafından girmiş bir insanım. 2017'de aslında ajans tarafında hayata başladım. Bu da bana şunu verdi. O dönem sektörün, herhangi bir sektörün otomotiv, bankacılık veya FMCG'den tutun sektörlerin liderleri markalara içerik pazarlama danışmanlığı vererek başladım aslında.
İstanbul'da.
İstanbul'da, evet. Aslında o dönemde belki o en dinamik atmosferde kendimi bulmak İstanbul'da ve bu büyük sektörlerin arasında bir içerik çalışan biri olarak avantajımdı. Şunu yapıyorduk temelde, işte SEO'su, veri analitiği, işte bu kanallarda çeşitli pazarlama kanallarını aslında doğru desteklemek için nasıl içerik üretmeli diye de çok daha sade bir yöntemle aslında içerik üretmeye bakıyorduk.
Yıl kaçtı?
2017'ydi.
Daha pandemi değildi yani.
Pandemi değildi, evet.
Evet.
Yani içerik kraldır, content is king bu söylem vardı ama bence kimse tam anlamıyla yaşamıyordu. Ve biz de böyle tatlı tatlı %100 vardı.
İcrasında eksiklik vardı değil mi?
Yani çok belki bunu söylemem haksızlık o dönem ben dahil emek veren herkese ama çok daha sığ bir yerdeydi. İşte SEO'nuz başarılı olsun diye 100 tane blog yazalım. İşte bilmem neyi desteklesin diye YouTube'da bir video çekelim ama böyle devamlılığı olmayan ve aslında kime ve niye konuştuğumuzu bilmediğimiz bir dünya vardı. Dediğim gibi teknik metodlar ve onları desteklesin diye destek aracı olarak görülen içerikler vardı. Fakat zamanla ben biraz da böyle yurt dışında bu işler nasıl yapılıyor ya meraklı olduğum için özellikle Amerika tarafında yani marketingi icat eden tarafa böyle hep gözümü diktiğim için içerik pazarlamanın aslında baştan sona bir disiplin olduğunu fark ettim. Bu da bana zaman içerisinde böyle 2-2,5 yıllık bir süreçte şeyi verdi. İçerik pazarlamayı aslında sadece kendi başına doğru hedeflerin bir kritik aracı olarak kurgulayıp markalara satabiliriz. Aslında bunu keşfettim ve o dönem çalıştığım ajansta Ve belki de o dönem Türkiye'de içerik pazarlamayı bir danışmanlık formatında satan ilk ekibi kurdum. Bunu da şöyle gururla söylüyorum çünkü eminim bunu birçok yapan insan vardı başarıyla ama dediğim gibi yani ücretli pazarlamanın yancısı, SEO'nun yancısı falan böyle bir çerçevedeydi. Ama biz artık A'dan Z'ye içerik niye önemli bunu anlatarak gerçekten büyük markaların yıllık içerik planlarını belirlediğimiz ve gerçekten hedeflerini yıl sonunda teslim ettiğimiz bir yapı kurmuştuk. Burayı biraz uzun söyledim çünkü gerçekten devamında yaptığım her şeyin buna aslında sebebinin, kaynağının bu olduğuna inanıyorum. Sonra B2B SaaS tarafına geçtim. Pandeminin başlamasına tekabül ediyor bir Dubai merkezli bir firmada. Orada yapmam gereken şey aslında markanın bilinirliğini artırmaktı. Kesinlikle alanında güvenilir bir imaj yaratmak, düşünce liderliğiyle konumlandırmak ve tabii ki devamlı satış getirmekti. Ama dönüp baktığımda başlangıç noktamı aslında içerik pazarlamayla birebir aynı şey olduğunu görüyorum. Biz kendimizi doğru anlatmak, doğru kanallarda anlatmak, doğru kişilerin ağzından anlatmak ve aslında bu oyunu bütün bu üçü ekseninde kurmakla yükümlüydük pazarlamada. Ve bu benim için aslında hem demand generation hikayesini başlattı B2B SaaS'ta hem de içerik pazarlamada bildiklerimi kullanma şansı verdi. Birebir aynı olarak görüyorum. Ve sonra da aslında günümüzde de aynı metodlarla, yani organik, gerçekten fayda sağlayan, hali hazırda içeride bulunan uzmanlığı, üründeki, insanlardaki bütün o know-how aslında doğru şekilde aktardığımız bir içerik planı ve içerik dünyası yaratarak aslında yazılım firmalarının özellikle benim alanımda sağlıklı, uzun vadeli iş yapabilecekleri leadlere satış yapmalarını sağladığımız bir hikaye aslında benimki özetle. Ama dediğim gibi özetleyecek olursam temelinde içerik var. Bunu organik şekilde yapmak var ve bunun uzun vadeli olmasını yine organik şekilde sağlamak var.
Harika. Valla biz de bir B2B SaaS şirketiyiz Efilli olarak. Ondan dolayı yani onunla alakalı da konuları konuşacağım ama ben bunun B2B'ye nasıl döndüğünü çok merak ediyorum. Yani sen şimdi bir sürü bir şey anlattın ve kariyerinde böyle belli kırılım noktaları var.
Evet.
Burada seni sonuçta burada konumlayan B2B SaaS noktasına getiren pazarda gördüğün bir fırsat mı? Yoksa müşterilerin getirdiği bir talep mi? Yoksa senin şahsi olarak ben kendimi burada rahat hissediyorum veya burada iyi hissediyorum, burada bir gelecek görüyorum dediğin bir nokta mı? Nasıl oldu yani o?
Çok güzel bir soru, teşekkür ederim. Şöyle benim için cevabı. B2B marketing aslında çok böyle pazarlamacıların belki de çok dokunmadığı veya işte algı olarak o böyle kurumsal büyük logoların arkasına saklandığımız ve sıkıcı görülen bir pazarlama disiplini alanıydı. Ama ben bence orada yazılım tarafından, SaaS dediğimiz alandan girdiğimizde şunu gördüm. Aslında hiç sıkıcı olmak zorunda değil, tam tersine çok eğlenceli. Ve bunu eğlenceli halde aslında insandan insana olarak düşünerek yapmak bana böyle çok büyük bir fırsat gibi geldi. Hem şu ana kadar B2C'de öğrendiklerimi uygulayabilecektim.
Hem aslında elimde tamamen belki de dünyanın giderek sırtını yaslamaya başladığı software as a service dediğimiz alanlardaki firmalarla çalışma fırsatı buldum. Yani aslında tabii ki artan talep, bunu bilen insanlara ihtiyaç vardı ve o dönem hatta içinde olduğum community'lerden biri şöyle seslendiriyor bunu. Hani B2B marketing okullarda öğrenilmiyor, burada birbirimize öğretiyoruz community'de gibi. Benim de hakikaten öyle oldu. O fırsatı ve büyüyen talebi görmek ve buradaki aslında o küçük eğlenceli dinamik alanları yakalamak ve kendi know-how'umu taşıyabileceğimi bilmek aslında benim çok gözümü açtı. İyi ki de geçmişim diyorum bu arada. Çok doğru bir alanda olduğumu hissediyorum. Çünkü gerçekten o B2B dediğimiz o ağır yapının içerisinde insandan insana alanı korumak ve onun üzerinden aslında bütün karlılığı vesaire kurgulayabilmek çok kıymetli. O yüzden o fırsatı yakaladığım için de çok şanslı hissediyorum.
Çok güzel.
Süper. Benim burada özellikle merak ettiğim bir konu daha var. Senin geleceğini öğrendiğimde sormak istediğim bir soruydu. Tabii şimdi biz marketing üzerine konuşurken influencer marketingi arka plana bırakamayız.
Evet, muhakkak.
<laughs> Özellikle influencer marketingin hukuki boyutu üzerine çalışan bir insan olarak biraz oraya girmek istiyorum. Ama benim soracağım şey böyle influencer marketing çok önemli, işte artık yeni marketing tarzı bu vesaire değil. Aslında ben buna değinmek istemiyorum. Biraz daha farklı bir yerden benim sorum. Şimdi evet, influencerlara deli gibi reklam veriliyor. Markalar artık influencer marketingi tercih ediyor. Ama bu şekilde büyüyen influencerların birçoğunda ben şu paterni görmeye başladım. Kendi markalarını kuruyorlar.
Hı.
Yani aslında markanın influencer'a ulaşması gerekirken artık influencer kendi markasını oluşturup bambaşka bir aslında seviyeye geçiyor.
Hı.
Kendini bir marka yerine koyuyor. Bu sistemin tersine dönmesi demek mi? Ya da sen bunu nasıl yorumluyorsun?
Tersine dönmesi mi gerçekten bilmiyorum ama şöyle yorumluyorum. Bu arada influencer dediğimizde B2C ve B2B kesinlikle ayırmıyorum. Çünkü aslında bence işleyiş aynı, şöyle aynı. Siz aslında az önce de bahsettiğim doğru içerikleri, doğru düşünce liderliğini konumladığınız zaman aslında bunun etrafında bir topluluk, bir community oluşmaya başlıyor. Ve siz o community'yi çeşitli kaynaklarla, kanallarla, etkinliklerle, içeriklerle beslemeye devam ediyorsunuz. Bunu doğru şekilde uzun vadeli, hatta belki bazen uzun vadeye bile gerek olmayan bir ölçüde, sürede yaptığınız zaman, o insanları gerçekten benzersiz şekilde beslemeye başladığınız zaman o insanlar artık sizin böyle her yerde avukatlığınızı yapacak, sizi her yerde savunan, size güvenen, sizi birilerine tavsiye eden insanlar haline geliyor. Bunu doğru şekilde sürdürebilirseniz eğer, artık o insanlar size doğrudan, hiç kimseye kalmadan direkt güvenebildiği için o insanlara siz her şeyi satabilir hale geliyorsunuz. Çünkü bir kere size güvendiler. Yeni bir ürün çıkarıyor olabilirsiniz, bir başkasının ürününü tanıtıyor olabilirsiniz. O güven elementi doğru kurgulandığı zaman artık sizin sattığınız ya da ürettiğiniz her şeyi almak isteyeceklerdir. Çünkü size güveniyorlar. Yani burada tersine düzüne onu belki tam cevaplamamış olabilirim ama bence bunun yolu bu. Önce güven esaslı bir topluluk yaratmak. Sonra o güvenin ekseninde zaten her şey gerçekleşebiliyor.
Süper. Yani marka bir topluluk yaratmaya çalışır ya da bir kitle oluşturmaya çalışır. Aslında o kitleyi oluştururken influencer'ı kullanıyordu. Artık influencer tek başına orada bir paydaş olabilecek yere geldi diyorsun.
%100.
Harika.
Bir de ben bu konuda hani bir nasıl diyeyim falcı gibi gördüğüm bir kişi var. Gary Vaynerchuk. Onu çok uzun süredir takip ediyorum. Hani bireysel olarak. Onun yaptığı işleri birebir yapmıyorum. Ama onun söylediği birçok sözü de rehber olarak alıyorum. Söylediği çok temel bir unsur var. Ne iş yaparsanız yapın, sunduğunuz servis veya üründen bağımsız olarak artık bireysel influencer demeyeyim de bilgi yayan insanlar ekosistemine girmeniz gerekiyor. Bunu içerik üreterek yapabilirsiniz ki zaten en baştan onu söylemiştik. Ve bunu aynı zamanda bilgiyi daha sağlıklı bir şekilde yayacak farklı medyanlar bularak bu medyumlarda içeriklerle kendinizi bezeyerek, tabii ki bir de teknolojiyi kullanarak. Çünkü yapay zeka konusu var. Hani bu marketingin tarafında benim konuşmak istediğim konulardan bir tanesi de o. Ama öncesinde şunu sormak istiyorum. B2B SaaS şirketi olarak, biz Efilli olarak B2B SaaS şirketiyiz. Türkiye'de bu konuda hani en başarılı SaaS şirketlerinden biriyiz. Neden? Çünkü artık bir isim oluştu ki bu B2B SaaS işleri için çok kritik. Sen daha iyi bilirsin. Artık Türkiye trafiğinin 1/4'ü Efilli üzerinden akar hale geldi. Bu inanılmaz bir volüm ve biz şu anda sadece Türkiye'ye hizmet veren bir yapıyız. Önümüzdeki dönemlerde yurt dışında da faaliyetlerimiz olacak. O ayrı bir mesele. Ama biz de mesela pazarlama açısından gerçekten aslında çok daha iyisini yapabilirdik birçok noktada. Ondan dolayı şimdi ben bu işi nasıl yapıyor bu şirketler? Bu firmalar, bir de biz çerez teknolojileri üzerine çalışıyoruz. Çerez de burada çok önemli bir araç, teknoloji. İşte küçük kod parçacıkları geliyor ve son kullanıcıların bilgisayarlarında belirli izler bırakıyor. Sen bunu teknik bir gözle bize bir anlatabilir misin? Bu iş nasıl oluyor?
Aslında şöyle çalışıyor. Bence konuştuğumuz her şeyle bağlantılı. Aslında Gary Vee'den de bahsettiğin için söyleyeceğim. Öncelikle böyle markanın gücünü bir fark etmemiz gerekiyor. Şimdi ne kadar iyi bir ürün olursa olsun eğer kurucuları, ürünü yaratanlar belli şeylere inanmıyorsa pazarlamada aslında böyle orada bir ağır aksaklık gözlemliyoruz. Ya da işler iyi gitse de pazarlamanın çarpan etkisini yaşamamış oluyoruz. O yüzden böyle başa dönerek bahsedecek olursam kesinlikle markayı doğru kurgulamak gerekiyor. Markayı doğru kurgulamak ne demek? Aslında mesajını, konumlandırmasını doğru oturtmak demek. Ama burada benim Türkiye'de az markanın doğru yaptığını gözlemlediğim bir şey şu. Biz oturup markayı işte burada 3 kurucu, 5 kurucu aramızda sohbet ederek yazıyoruz. İşte şunu yaparız, nasıl yaparız, temel sunduğumuz değer nedir? Bunun üzerinden konumlandırmayı hazırlıyoruz.
Ama bunun esas alıcısı olan karşı tarafla konuşmayı çok unutuyoruz. Şimdi biraz böyle ne yapılıyor ne yapılmıyordan da aslında ezbere bir şekilde aktarmaktansa sana biraz böyle bahsetmek istiyorum. Dolayısıyla benim yöntemimce bence doğru olan ve uzun vadeli fayda getirecek olan şekilde öncelikle o konumlandırmayı karşı tarafla, muhatabımızla, potansiyel alıcısıyla konuşmak gerekiyor. Kendi deneyimlerimden de söyleyecek olursam biz diyoruz ki ya inanılmaz bir bardak yarattık, baksana nasıl parlıyor, çok şık falan diyoruz. Ama sence nasıl diye alıcıya sorduğumuzda bambaşka bir faydasından bahsediyor. Dolayısıyla aslında her zaman karşı tarafı, o alıcıyı, o markaya inanacak, o ürünü alacak olan kişiyi de oyuna dahil ederek, onunla konuşarak bir kere konuşmak derken gerçekten yani sık sık iletişimde olmak, geri bildirimini almak, yorumunu almak, bu şekilde ilerlemekten bahsediyorum. Aslında doğru mesajı yaratmak gerekiyor ve tabii ki bu zamanla değişiyor. Yani sizin ilk çıkardığınızdaki mesajla 3 yıl sonra ürünün nasıl algılandığı veya nasıl bir faydayla kullanıldığı değişebiliyor. Bu yüzden konumlandırmayla başlamak tabii ki. Devamında aslında çok fazla oyun alanı var ama ben kendi uzmanlığımdan ve deneyimimden konuşacak olursam o az önce bahsettiğimiz organik faydayı bir an önce vermeye başlıyor olmak lazım. Bundan belki 6-7 yıl önce konuşuyor olsaydık podcast'e başlayın, YouTube'a başlayın derdik ama bunu şimdi bütün markalar yapıyorlar. Dolayısıyla bunun
Biz de başladık.
<laughs> bu araçları önermenin çok bir kıymeti yok. Önemli olan içeride o içeriğin kıymetli olması ve benzersiz olması ve <laughs> çok teşekkür ediyorum.
Ondan dolayı sizle beraberiz efendim.
Katkı sağlarsak ne mutlu. O içeriği doğrudan başkalarının vermediği benzersiz bir faydayla sunmak gerekiyor. Diğerlerinin konuşmadığını konuşmak gerekiyor. Dolayısıyla bu ve bunun üzerine isterseniz influencer marketing yapın, isterseniz bütün paralı reklam kanalları, native advertising'i, işte Google Ads her neyse kullanın. Zemininde organik içeriğin sapasağlam olması gerekiyor. Ve tabii ki bu sapasağlamlık sadece web sitesindeki 5 blog yazısından da oluşmuyor. Başka ne olabilir? LinkedIn'den bahsettik az önce sohbetimizde mesela. Kurucuların kesinlikle pazarlama oyununun böyle gerisinde, arkasında, bunu profesyonellere teslim edip arkasına yaslandığı bir dünya olmaması gerekiyor. Yine Türkiye'de biraz bu çekingenliği gözlemliyorum. Yani zaten pazarlamacılar başarılıysa alır yürür gibi bir şey var ama gerçekten bu sefer onun üzerine bir katman daha ekleyip kurucunun oyuna dahil olduğundaki çarpan etkisini de görmek gerekiyor. Yani ilk günden beri aslında firmanın içerisinde buna inanan, buna gönüllü olan herkesle içerik üretiyor olmak gerekiyor. Çünkü bir ürünü satın alacağımız zaman ne yapıyoruz? Artık hiç kimsenin bize bir şey satmasından hoşlanmıyoruz. O ayrı bir konu ama satın alacağımız zaman ne yapıyoruz? Ya Burak, ya Bengi sen bunu kullandın mı? Ya da bununla ihtiyacım var. Hangi markalara bakayım? Birbirimizle konuşuyoruz. Daha web sitesine gitmedim. Daha bir ürün yorumu okumadım internette. Daha hiçbir şey yapmadan birbirimizle sohbete başlıyoruz. Dolayısıyla başta söylediğim marka ve konumlandırmanın doğru olması gerekiyor ki ben Bengi'yi aradığımda doğru bilgiyi alabileyim ondan. Bengi diyecek ki bana şu bardak markası çok iyi. Ben ondan sonra internette aramaya başlayacağım. Yani önce o konumlandırma, Bengi'nin tükettiği içeriklerden faydalanıp bana anlatıyor olması ve devamında da benim internette, dijitaldeki aslında bütün o elementlerde aktif, güncel ve faydalı içerik sunuyor olmam. Dediğim gibi çok fazla disiplin var. İnanılmaz güçlü algoritmaların işlediği ücretli dünyalar var. LinkedIn reklamları, Google reklamları. Ama benim sürekli bas bas içerik diye bağırmamın sebebi orada bir takım algoritmalar var ve bize hiçbir şekilde %100 nasıl çalıştıkları aktarılmıyor. Biliyoruz ki yüzlerce elementi var hepsinin ve bir kısmını anlıyoruz, bir kısmını anlayamıyoruz. Biraz test ederek yapıyoruz. Test etmekte hiçbir sakınca yok elbette ama doğru içeriği üretiyor olmak o testlerin ilerlemesiyle ilgili bize çok sağlam bir zemin hazırlıyor. Onlara girmeden özetle doğru konumlandırma, doğru içerik ve aslında içerideki ekibin oyuna dahil olduğu uzun vadeli bir iletişim çalışması bize istediğimizi veriyor bence temelde.
Evet.
Benim buradan anladığım şey ama özellikle şu, yani tüketici artık ortalama bile değil. Yani her şeyin farkında. Bir şey alırken daha fazla araştırıyor. Ben burada teknolojinin çok fazla etkisi olduğunu düşünüyorum. Çünkü eskiden bunu araştırma kanalı zaten azdı. Yani bir kişi zaten fiziksel olarak kaç mağazaya gidip örneğin bir kazağı arayabilirdi ya da bir kozmetik ürününü arayabilirdi. Ama şu an hiçbir yere gitmeden onun eline sunulan o kadar fazla online imkan var ki. Hani ben bir tüketici gözüyle söylüyorum. İnsan zaten bunu aramaya uğraşmıyor. O yüzden daha fazla seçeneği var, daha fazla bilgisi var. Yani şu an herhangi bir insanın ortalama sokaktan birini çevirin, dermokozmetik bilgisiyle bir eczacının, ki eczacılar kesinlikle alınmasın ama hani en azından bir fikri olur. Bir eczacı kadar olmasa, bir uzman kadar olmasa da bir fikri olur. Eskiden bu böyle değildi. O yüzden bence pazarlama tarafında da işi zorlaştı markaların. Yani
Bilgiye erişim çok kolay. Bir de şöyle bir durum var. Bilgi çöplüğü mevzusu var. Şimdi content, herkes content üretiyor. İşte o contentin kalitesi çok önemli. Neden? Çünkü o çöplüğün içerisinde sizi bulacak insan ama bulduklarında da bırakmıyorlar. Yani ben en azından sosyal medyayı artık bir bilgi havuzu olarak kullanıyorum. Ve ondan dolayı da mesela sağlıklı bir sosyal medya kullanıcısı olduğumu düşünüyorum bu anlamda. Ve bu şekilde kullanılırsa da inanılmaz büyük çarpan etkisi yaratıyor insanın şeyinde. Aynı zamanda da bu Eric Ries'ın Yalın Startup kitabındaki döngüsüne çok benzetiyorum bu mevzuyu. Test et, sonuçlarına bak, tekrar itere et ve tekrarla diye bir döngüsü var. Ben bunu arada bir tekrar böyle buna noktaya parmak basıyorum. Aslında bu kadar basit yani.
Kesinlikle.
Startup noktası. Sadece bunun uygulaması gerçekten çok zor. Hatta bununla alakalı bir ilginç bir detay da vermek istiyorum. Şimdi mesela hani genelde bunun böyle 3 kuruculu, 5 kuruculu ya da işte 20 takımlı falan ekiplerde uygulanabileceğini ama böyle billion dollar business, ondan sonra işte acayip büyük her yerde olan işlerde olmayacağını. Konumuzla da alakalı olduğu için söyleyeceğim. 2012'de Facebook IPO yani halka arz sürecine giriyor. Halka arz sürecinde bir işte değerleme var. Bir şey belli oluyor. Bir hisse fiyatı.
Ondan sonra bu hisse fiyatıyla alakalı tabii Amerika'da IPO'lar bütün artık sen son yatırımcı olarak hiç tanımadığın kişilere şirketini pazarlamaya çalıştığı için tabiri caizse o şirketler her şeyi anlatman lazım. Bütün finansalları, bütün 10 yıllık, 5 yıllık stratejiler vesaire. Ve Facebook çıktıktan sonra piyasaya %40, %50 artık tam hatırlamıyorum ama ciddi bir düşüşte hisseleri düşüyor. Hisselerin düşüş sebebi genel baktığında bütün dünyanın mobile geçiş yaptığı ama Facebook'un bir desktop, bir işte web site olarak kaldığı bir durumda yatırımcıların uzun vadeli kar beklentisinin düşük olması.
Web site olarak kaldı.
Zuckerberg 2012'deki bu pozisyonu alıyor ve Facebook'u tamamen mobile first, tamamen bir mobil şirketine dönüştürüyor. Mobil reklamcılık şirketine dönüştürüyor. İşte Instagram'ın satın alınması, WhatsApp'ın satın alınması falan gibi insanların cep telefonlarına girme stratejisi de orada başlıyor. Ve bunu yaparlarken şirketin değeri milyarlarca dolar. Yani bu iterasyon aslında hep var. Ama bu işte biraz kültürde olacak diye düşünüyorum. Ve burada da marketing için de çok önemli bir noktaya parmak bastım. Kurucuların dahiliyeti çok önemli. Yani onlar dışarıda kalamıyorlar. O seviyede olsa bile. Ondan dolayı da içeriğin üretilmesinde de dediğin gibi şeylerin çok büyük bir katkısı var.
Çok güzel bir şey söyledin.
Kurucuların.
Amerika'da bir örnek vardı. Drift diye bir firma, hatta şu an SalesLoft'a satıldı veya birleştiler galiba. Drift'in pricing sayfasına girdiğiniz zaman CEO'nun pricing'i açıkladığını görüyordunuz. Bence bu müthiş bir şey. Çünkü sizi bir şirketin kurucusu veya CEO'su ikna edemeyecekse pricing'e kim edecek? Hani bu demek değil ki o insan pazarlamanın her kanalında marka yüzü ama doğru insanları doğru yerde konumlandırmak gerçekten çok kıymetli. Şey de aklıma geldi şimdi sen bunu söylerken. Bir diğer aslında bahsettiğimiz konuyla çok ilgili. İtere edebilmek de aslında gerçekten müşteriyle sürekli konuşuyor olmak biraz bence. İngiltere'de benim şu an aktif çalıştığım firmada mesela bir diğer yaptığımız şey, bir satış sürecini bir müşteriyle, potansiyel müşteriyle kaybetmiş veya kazanmış olabiliriz. Ama kaybetsek de kazansak da muhakkak bir interview atıyoruz. Bir yarım saat görüşebilir miyiz? Niye seçmediniz bizi? Veya teşekkür ederiz, niye seçtiniz bizi filan. Çünkü hani arkamıza yaslanıp oh bunu da kapattık deyip zaten çok iyi olduğumuz alanları biliyoruz da güvenmiyoruz. Sürekli hepsiyle bu işte en küçük bizim ciro şeyimiz de olsa, enterprise müşteri de olsa aktif olarak konuşuyoruz. Kurucunun oyunda olması ve o iterasyonu aslında doğru yönden, çünkü itere edebilirsiniz hiç kimseyle konuşmadan odanızda kodları değiştirerek ama birinci kanal kim aslında? Müşteri ve onu en iyi tanıyan, hani öyle olduğunu varsaydığımız diğer kişi kim? Kurucu. Bunların aktif olarak bu oyunda kalması ve içeriklerin aslında bütün bu oyunun onlardan bağımsız kurgulanmaması çok çok önemli. Yani Şu kanalda var olalım. Neden? Yani orada o müşteri, potansiyel müşteri var mı? Şu an benim yine bahsettiğim İngiltere'deki firma sağlık firması. Şimdi benim bir sağlık yazılımı için çalışırken çok eğer yaratıcı bambaşka bir kurgu yapmayacaksam Instagram'da olmam belki de şart değil. Ama LinkedIn'de değil. Şimdi burada LinkedIn'i övüyorum ve anlatıyorum size ama benim bambaşka bir şeye ihtiyacım var. Nedir? Örnek verecek olursam az önce yine Burak'la konuştuk. Mesela binlerce kişinin var olduğu, işte kimin sadece tanıyanların birbiriyle konuştuğu bir fuar etkinliği değil de belki 500 tane doktoru topladığımız bir etkinlik ve birebir sohbet etme imkanımız. Orada kulağımıza dolan bilgi hiçbir şekilde dijitalde bulamayacağımız aslında insight'ları, içgörüleri bize veriyor ve aslında böyle yenilmez ve sürekli kendini güncelleyebilen bir içerik ve pazarlama stratejisi kurabilmiş oluyoruz. Ve bu tabii ki bugün yani senin dediğin çerçevede de ürün için de geçerli, pazarlama için de geçerli.
Evet.
Zaten bunlara ayrı bakmak, sen satış, ben pazarlama, sen işte bilmem ne demek çok mantıksızlaşıyor bence. Herkes aynı şeyi aynı yöntemlerle yapmaya çalışıyor. Artık özellikle yine gözlemliyorsunuzdur. Amerika'da özellikle teknoloji firmalarında satış diye bir departman kalmamaya başladı. Hesapları, accountları yöneten insanlara satış sorumluluğu veriyorlar. Keza pazarlamaya aynı şekilde. Artık revenue ile ben birebir çalışıyorum. Ben şey değilim yani, bir işte hedefleri koyan bir CFO var veya işte bundan sorumlu insanlar var, satış var. Satışı beslemek için o üçüncü ayak değilim ben artık. Birebir revenue'dan sorumlu insanlarla oyunu beraber kuran insanım. Bu da demek oluyor ki o sıcak bağı çok daha sıkı tutmamız gerekiyor. Uzattım belki ama bence
Yok, estağfurullah.
Ay, harika oldu.
bunları atlayarak kurulan işte LinkedIn bu devirde çok önemli efendim. LinkedIn'i aktif tutalım, aktif tutalım falan değil de niye niye yaptığımızı bilerek ve karşı tarafın o satmaya çalıştığımız insanların bir gününü nerede harcadığını bilerek kurguluyor olmak çok bence kıymetli.
İşte o doğru kitleyi tespit edip doğru kitlenin bulunduğu yere oynamak diye anlıyorum o zaman ben söylediğini.
%100, evet. Ve onlarla sürekli gerçekten konuşuyor olmak. Çünkü onlar dijitalde orada burada paylaşmadıklarını, size bir mailde yazmayacaklarını siz özellikle arayıp özellikle bunun için bir vakit ayırmalarını talep ederseniz duyabiliyorsunuz ancak. Yoksa ürünü kullanmıyor, almış ama kullanmıyor neden veya satamadık nedenin cevabını uzaktan göremiyorsunuz.
İşte bu kurumsal iletişim aslında ama artık kurumsal iletişim bağımsız, pazarlama bağımsız ve bu satış ilişkisini kurduğun için satış bağımsız bir yerde hepsi ayrı dünyalar değil. Ya bunu ortak paydalarda birleştirmiş profesyonellerle ilerlemesi lazım ekiplerin ya da bu birimler bağımsız olacaksa çok büyük yapılar için söz konusu. Bunlar arasında gerçekten güzel, organik ve sıcak bir ilişkinin olması. Ama bu ilişki de ben bunların hepsini aynı GMY'ye bağlayacağım modeli değil, gerçekten ekiplerin oturup beraber fikir ürettiği yapıların ben genel anlamda daha başarılı olduğunu görüyorum. Hem enterprise seviyede, hem çok büyük seviyelerde hem de startup seviyelerinde diyerek sana çok teşekkür ediyorum. İyi ki geldiniz efendim.
Ben teşekkür ederim.
Tecrübeleri
Harika bir program oldu kesinlikle.
evet harika oldu gerçekten yani. İyi ki Ankara'ya gelmişiz diyorum.
Çok teşekkür ederim. Evet. Seni de Ankaralı yaparsak Bengi inşallah.
Evet, bir ben Ankaralı değilim galiba. <laughs>
<laughs> Ama oldun sayılır aramızda artık.
Ya evet, evet.
Evet ya.
Ya bu sıcaklıktan sonra benim de artık daha sık gelmem lazım.
Evet ya.
Çok teşekkür ediyorum. Ben de ilk kez böyle bir kamera karşısında beraber oturduk ama hiç öyle gibi değildi. Çok güzel oldu benim için de.
Bu benden de Bengi'den.
Teşekkür ederim.
Ya. <laughs> Hayır, o bence sinerji üçümüzün aynı anda aynı noktada olduğundan oluyor. O yüzden iyi ki geldin Büşra. Çok memnun olduk seni
Çok teşekkür ediyorum. Ben de.
Çok teşekkürler.
tanıdığımıza.
Ben de. Çok sağ olun.
Girift Mevzular'ın bir bölümünün daha sonuna geliyoruz. Abone olmak. Hep söylüyorum zaten. Abone oldunuz. Beğendiniz şu anda bunu. Çünkü çok güzel şeyler konuştuk. Yorum da yapın. Herhangi bir sorunuz varsa lütfen yorumlayın. Biz de ona hemen dönelim. Aynı zamanda da yeni videolarımız geldiğinde uyarılarınızı açmayı unutmayın. Hepinize bizi izlediğiniz için teşekkür ediyoruz.